bin yüz lira. yüz lira kârdayız. Bereket versin. Bir de bin iki yüz alacağım. Ufak ufak alacağım. Joseph hoş geldin. Sefalar getirdin. Lan bugün kabul günü gibi. Ne yapıyorsunuz? Erdem nerede abi? Bak bu Erdem'i bir getirin ya şuraya. Erdem Çalışkan vardı. Erdem Çalışkan da yok. Çok konuşan Erdem vardı. O da gitti. Derozen hoş geldin. Sefalar getirdin. Aleyküm selam. Sağ olasın. Var ol. Uzattı. bin iki yüzü uzattı. Sağ ol. Bir saattir beklediğimiz uzatma daha yeni geldi. dokuz on beş uçağıyla indir okey. Uzatmanın hakkını vermelisin ya. Hadi bir daha uzat demiyoruz da hakkını ver yani. on altı lira para ödedi abi. Abi bir max win ya. Aa, bir tanecik max win. on beş bin x. Bu kadar. Sonra biz mutlu, o mutlu ayrılacağız gidecek. Bir tane lan max. Herkese var da bize yok mu? Vallahi bir max alamayan benim herhalde bu ara. No limit max winlerini saymıyorum. Berk hoş geldin, sefalar getirdin. Ne yapıyorsun lan? Aa yine uzattı bu. Benim bir koltuk, koltuktan kalkmam mı gerekiyor uzatması için? Kanka ben bir günde aldım üç tane max win de no limit'te. Yani no limit sağlayıcısında nine to five'da aldım. Sonra bir oyuna daha girdik, orada aldım. Adını bilmiyordum, ilk defa girdim. God mode vardı. Dedik yapalım mı? Hatun dedi işte beş binmiş şöyleymiş. Yap hadi dedi. Kas Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum? Çok istedim max win mi geliyor? Ne oluyor abi? Hadi inşallah artık gelsin. Ee, gelecek herhalde. Hacı çarpanı yapsın, bir blok bitti. Bak bir blok bitti. Biz bilmiyoruz hiçbir şey. Çarpanı yapsın şuraya, çat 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 işlesin. Sonra bir tane blok lollipop olur, kalp olur, yıldız olur. Ne indiriyorsa indirsin artık o saatten sonra. Çek çekebildiğine. Max Win'i istiyorum ya. Bayağıdır almadım Sugar'da Max'ı ya. Harbi on iki bine max aldım diye üzülmem yani. Hiç üzülmem. Allah'ıma üzülmem ya. Bir yerde yırtması lazım artık. O gün bugün herhalde. He? Daha yirmi spin var. Oğlum dur şimdi mama paranı çıkartıyorum, işim var. Boş geçtin. Boş geçme. Bu uzatmanın hakkı max win abi. Bak. Bir yırtılması lazım artık.
Bir blok ya, blok lollipop şuraya ortaya böyle ya hak deyip indir amına koyayım. Biz de rahatlayalım. Yapmadığı şey değil abi. Blok lollipop çok atıyor bu. Bir kere atsın ya. Ben son üç spinde max win aldım bu şerefsiz oyunda. Her an her şey olabilir. yedide bırakma. Kurbanın olayım yedide bırakma. Bir tane lollipop blok. Bir tane lan. Bir tane ya. Kafan karışsın amına koyayım. Elin ayağın birbirine dolansın. Bir tane atıver. Bak. Abi. Şuraya lollipop gelse. Şuraya lollipop otursa öyle. bin yirmi dört x var ananı sikeyim. Abi son beş spin ya. Bir şey kalmadı artık. Vallahi ödemesi lazım. Güzel bir şey ödemesi lazım. Gözünde yumurta kırayım yiyeyim ya. Gözünü seveyim artık ya. Bir kere de Max'ı ben alayım lan. Kesme burada, bırakma. Hadi ya. Bir lollipop blok amına koyayım ya. Abi o kadarcık lollipop atsın ya. Şu kadarcık şöyle ufak altı tane lollipop at amına koyayım ya. Ananı sikeyim yirmi yedi bin ya. Son spin'e gidiyoruz he. Baba son spin max be. Hadi bismillah. Son spin max. Lollipop blok bitti. Ananı sikeyim, atacağın yerin amına koyayım senin ya. Atacağın yeri sikeyim senin ya. Ekranın her yerinde çarpan var, iki yüz elli x var, bin x var amına koyayım ya. Gitti nereye attı amına koyayım. Hakkı bu değildi be baba be. Vallahi hakkı değildi ya. bin iki yüz aldık lan. Anasının amı kadar spin çevirdim ben.